Kendimi dönüştürecek güce sahibim. Kendi kararlarıma ve tercihlerime sahip çıkıyorum. Kendimi çok seviyorum. Güvendeyim. Kendime olumlu sözler söylüyorum. Kalbimi, zihnimi ve ruhumu yenilenmeye açıyorum. Geçmişin yüklerinden bir bir kurtuluyorum. Hayatımda yeni olana yer açıyorum. Fikirlerimde, davranışlarımda ve konuşmamda özgünüm. Benim aklıma mükemmel fikirler gelir. Güzel şeyler başardıkça özgüvenim artıyor. Adım attıkça seviliyor ve takdir görüyorum. Yaptığım işte çok başarılıyım. Özgüvenim maddi ve manevi tüm fırsatları bana getiriyor. İstediğim her şey bir bir gerçek oluyor.